Yapacağım şimdi tartışmasını. Böyle milleti...
Ticaret Bakanlığı'nı arıyorsunuz.
Ya Ticaret Bakanlığı'nı ararız, sıkıntı yok.
Numara duyamıyorum. Müşterilere yardımcı olamıyorum.
Ben şikayetimi yapacağım şimdi. Benim şu aldığım yağ 130 lira rafta, buraya geliyorum 190 lira. Böyle bir rezillik olamaz. Hayır. Kabul etmiyorum ben bunu. Böyle bir şey yok. Bu benim aldığım raf fiyatından geçecek hanımefendi. Böyle bir şey olamaz. Ben böyle susacağım, millet susacak. Böyle geçirmeye devam edeceksiniz, ayıptır söylemesi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Tamam, kim polisi arayın, şikayetçi olun benden. Tamam, polisi arayın, benden şikayetçi olur musunuz? Güvenliği çağırın. Ya
Ben çıkmayacağım.
Ya Allah aşkına. Haksız isem haksız değil. 130 liraya raf fiyatı var. Kasada 190 liraya. Ya böyle bir şey yok ya.
Bakın burada insanları galyana getirmeyin.
Getiririm abi. Bu insanın sizi ilgilendirmez. Bu böyle bir şey yok ya. Çağırın. Çağır lan, polis çağırsan de.
Tamam, çağır gelsin.
Çağır.
Geçin şuraya.
Böyle bir rezillik yok ya. Ben 130 liraya alacağım, 190 lira olarak olacak ha. Bu milleti eşek yerine koymaktır ya.